Tamam Yasemin, başlatabiliriz.
Böbrek taşları böbreklerde ve idrar yollarında sert minerallerin birikmesiyle oluşan küçük taşlardır. Çocuklarda daha az görülmesine rağmen bu hastalık çocuklarda son yıllarda daha da artış göstermektedir. Böbrek taşı çocuklarda oluşmasının birçok nedeni olabilir. Bunlar da genetik faktörler, yetersiz sıvı tüketimi, beslenme alışkanlıkları, ya bunlarda açacak olursak aşırı tuzlu ve protein ağırlıklı gıdalar böbrek taşlarına yol açabilir. Aynı zamanda metabolik, bazı metabolik hastalıklar da buna sebep olabilir. Peki çocuklarda böbrek taşlarının belirtileri nedir? Bu belirtiler karın veya sırt ağrısı şeklinde kendini gösterebilir. İdrarda kanama veya idrar renginde biraz pembeleşme, kahverengileşmeler fark edilebilir. Sık ve ağrılı idrara çıkma olabilir, bulantı kusma olabilir, daha küçük çocuklarda huzursuzlukla kendini gösterebilir. Eğer ki bu belirtilerden birisi varsa bir üroloji uzmanına başvurmalarında ailelerin e, fayda görmekteyiz. Tanı olarak biz böbrek taşlarını e, röntgen, ultrason ve röntgenle ilk başlarda tanı koyuyoruz. Eğer ki e, ileri inceleme olarak da bilgisayarlı tomografi görüntüleme ile beraber e, kesin tanıya ulaşıyoruz. Ancak çocuklarda e, kademe kademe bu görüntülemeleri sağlıyoruz ve tomografiyi daha e, sonraki seçenek olarak e, görüyoruz. Çocuklarda bunların tedavisini nasıl yapıyoruz? Öncelikle bol sıvı tüketimi ve ilaçlarla. Eğer ki taşımız küçükse e, ve idrar kanalına düşmüşse bol su tüketimi ve e, ağrı kesici ilaçlarla taşın kendiliğinden düşmesini bekleyebiliyoruz bir süre. Kendiliğinden düşme haricinde e, diğer tedavi seçeneklerimiz ise E S W L dediğimiz şok dalga tedavisi veya endoskopik cerrahi yöntemler olabilir. Burada en, şok dalga tedavisinde böbrek taşlarını parçalamak için kullanılan bir yöntem çocuklar için güvenli bir tedavi seçeneğidir. Diğer yöntemlerimiz endoskopik cerrahi müdahaleler ise eğer ki taşlar kendiliğinden düşmeyecekse, böbreğe zarar verme gibi bir durum söz konusuysa bu sefer bu hastalarda endoskopik yöntemlere ilk başta başvuruyoruz. E S W L dediğimiz şok dalga tedavisi böbrek ve idrar yollarındaki taşları parçalamak için vücut dışından gönderilen şok dalgalarıyla kullanılan bir tedavi yöntemidir.
Bu yöntem taşları küçük parçalara ayırarak idrar yoluyla daha kolay atılmasını sağlıyor. Cerrahi müdahale gerektirmediği için çocuklar için avantajlı bir e, tedavi seçeneği e, haline geliyor. E, bunu çocuklarda uygularken genelde genel anestezi yöntemlerini kullanmaktayız. Anestezi e, hekim arkadaşlarımızdan destek e, almaktayız. E, bu da çocuğun e, işlem esnasında ağrı hissetmemesi e, avantajını bize, bize sağlıyor. Şok dalga tedavisinin e, sonucunda eğer taşlar kırılmazsa veya e, taşlar kırılıp düşmezse o zaman yine e, sonrasında endoskopik e, yöntemlere geçme ihtimalimiz de her zaman için mevcut. O da elimizde bir seçenek olarak durmakta. Eğer ki şok dalga tedavisinden fayda görmezsek bu sefer e, diğer yöntemlere geçebiliyoruz. E, son zamanlarda yine başvuran e, on bir aylık bir bebeğimiz olmuştu. Bu e, bebeğimiz ağrı, huzursuzluk şikayetiyle e, gelen hastada e, on bir milimetre bir e, böbrek taşı saptadık. E, bu taş neticesinde şok dalga tedavisiyle e, taş kırma uyguladık hastamıza ve genel anestezi altında bu e, uygulamayla beraber bebeğimiz ağrı hissetmeden başarılı bir şekilde e, taşlarını tedavi ettik. E, söylediğim gibi nadir bir durum ancak son yıllarda e, sıklığı artmakta. E, biz de şok dalga tedavisini kliniğimizde güvenle hastalarımıza uygulayabilmekteyiz.
Merhabalar, Ercan Demir adım. Bursa Şehir Hastanesi Taş Kırma Ünitesi'nde görev yapmaktayım. Sevgili arkadaşım Yasemin Danışman'la birlikte. yirmi beş yıldır bu görevdeyim. Bugüne kadar hep yetişkinlerin taşlarını kırıyorduk ama geçen seneden itibaren Türkiye'de ender yapılan işlerden biri çocuklarda taş kırmaya başladık. Ee, şu anda da on bir aylık bir çocuğumuzun taşını kırdık. Ee, gayet başarılı oldu. Çocuklarda yüzde yüze yakın bir başarıyla çalışıyoruz. Yetişkinlere göre daha rahat kırılıyor çocukların taşları. Ee, işimizi seviyoruz ve işimizde başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü hep memnuniyetle dönüyor hastalarımız geri. Ee, şu an masada yatan e, bebeğin on bir milim, on bir milimlik bir taşı vardı. Ee, geçen hafta bir seans uygulayarak yarısını e, bitirdik. Bu haftada kalan yarısına müdahale ettik. Bunlar da kum şeklinde idrarından atılıyor. Annesi takip ediyor. Bezlerinde görüyor bunları. Ee, ve e, gayet güzel oldu. Ee, İnşallah haftaya geldiğinde çektiğimiz filmde herhangi bir taş bulgusuna ya da kum bulgusuna rastlamayacağız. Normalde on bir milimlik taş genelde yetişkinlerde olur. Çocuklarda aslında sık rastlanan bir şey değil ama işte bazı çocuklarda olabiliyor. Ama işte daha önce dediğim gibi çocuklarda kırma oranı, kırılma oranı yüzde yüze yakın. Kesinlikle bundan kurtuluyorlar. Hiçbir çocuk geldi de taşım kırılmadı demiyoruz. Hepsi kırılabiliyor.